650R'ı seçme nedenin neydi? Peki bundan önce motor deneyimi var mı hiç?
Yani
Biraz E-Clutch sisteminden bahseder misin? Nasıl çalışıyor motorun E-Clutch sistemi?
şimdi
Hiç frenleri test etme imkanı oldu mu? Bir scooter kullanıyormuş kadar rahatlık hissi veriyor mu? TFT ekranı sence tamamen yeterli mi? Tüm almak istediğin bilgileri alıyor musun? Yakıt ortalaman nedir? Top speed'i denedin mi hiç? İstanbul'da trafikte kullandığında hiç zorlanıyor musun motor? Aynalar yeterli mi? Herhangi bir görüş açısında bir sıkıntı yaratıyor mu? Bu motorun en sevdiğim bir tane özellik. Bu sınıfta yine motor almak isteseydin tercih yine bu motor mu olurdu? Bu motoru almak isteyen arkadaşlara tavsiyen ya da önerin var mı? Arkadaşlar merhaba. Yeni bir motorla, yeni konukla beraberiz. Bugünkü konuğumuz Süleyman ve motoru Honda CBR 650R E-Clutch sistemli. Aslında bugün videoda E-Clutch sistemini tanıtacağız. Motorla birlikte nasıl olduğunu biraz bahsedeceğiz. Motorun tanıtımını yapacağız. Kullanıcı deneyim videosu çekeceğiz. Onun için videoya girmeden önce abone olmayı unutmayarak beni desteklerseniz sevinirim. Intromuz gelsin, sonra devam ediyoruz. Süleyman hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Çok kısa seni bir tanıyalım. Ondan sonra motorumuzu tanıtalım. Kimdir Süleyman? Ne iş yapar? Motoru ne kadar süredir biniyor? Çok kısa senden bahsedersek sevinirim.
Ben 40 yaşındayım.
Hı hı.
40 yaşında motor aldım işte, yarış motoru.
Hı hı.
Mimarım normalde, Kayseriliyim.
Hı hı.
Bu kadar.
Hemşerim. <laughs>
<laughs> Hemşeriyim.
İlk motorun muydu? Daha önce.
Evet, 650R ilk motorum.
Peki bundan önce motor deneyimi var mı hiç?
Yani ufak tefek sürdüklerim var tabii.
Anladım.
Bir tane de Zontes scooter'ım var.
Ama RZ 250S miydi?
İşte yok, 250 T var.
250 TE miydi? Bende de RZ 250S vardı. 14.000 kilometre bindim yaklaşık.
Evet.
Çok güzel motor.
Onu normalde havanın kötü olduğu zamanlarda kullanıyorum. Bu kapalı garajda duruyor.
Hı? O duruyor o zaman hala.
Okey. O duruyor. İki tane motora birden biniyorum.
Ha, süper.
Bir de araba var. Arabayı da İstanbul trafiğinde biliyorsunuz artık çekilmez halde.
Oo. Çekilmez hale geldi ya, evet. Şimdi çok kısa ben motordan o zaman bir bahsedeyim teknik özelliklerinden, sonra üzerine konuşalım.
Tabii ki. Tabii.
Motor 649 yani 650 cc, 4 silindirli, 95 beygir, 63 Nm torka sahip.
Evet. Hı hı.
E-Clutch sistemi üzerinde mevcut. Ön süspansiyon 41 mm'lik Showa, arka süspansiyon ayarlı monoşok olarak geliyor. Frenler çift olarak 310 mm ön disk, arkası 200 mm olarak geliyor. İki kanallı ABS'si mevcut. Honda Selectable Torque Control diye bir sistemi var. Kaymayı azaltan çekiş kontrolü var yani daha doğrusu. LED farlarımız var. TFT ekranımız var. Sele yüksekliğimiz 81 santim. Boyunu falan da bilgilerini az sonra alacağım. Hani nasıl oluyor, nasıl sürüş yapıyorsun diye. 211 Kilo motorun ağırlığı var. Artı 15.4 litre yakıt hacmi var.
Evet.
Motor genel olarak böyle. Senin eklemek istediğin özellik olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Benim saydıklarımdan teknik özellik olarak.
Aslında motorun dengesi zaten Honda olduğu için genel anlamda iyi.
Hı hı.
Sele yüksekliği de benim boyum 1.80.
Hı
Gayet normal. Yani hatta bir tık daha düşük. Bu tür motorlar aslında tam racing değil, aslında süper, süper touring gibi bir şey. Yani bu gidonun tam aşağıda değil de biraz daha yukarıda olması hem sürüşü biraz daha dik sürmenize daha konforlu, belinizi ağrımamasına da sebep oluyor.
hı. Daha konforlu sürüş sağlıyor.
Biraz daha şehir içi
Kullanıma da aslında olanak sağlıyor.
olgun, yani şehir içi kullanımda olgun oluyor.
650'sini çekmiştim ben bunu. 2023'tü.
Hı hı.
Yeni kasası değildi. Bu 2025 modeli 1000 kilometrede bir motordan bahsediyoruz. Şimdi
Bunun bir de RR versiyonu var Türkiye'ye girmeyen.
hı.
Ama o RR versiyonunda biliyorsunuz daha racing, daha aşağıda, daha yatış pozisyonunda.
Evet, o biraz da artık pist motoru gibi.
Bu biraz daha günlük kullanıma da uygun, yormayan bir tip.
Uygun. Anladım. Peki bu motoru alırken 650R'ı seçme nedenin neydi? Başka bir seçenek var mıydı? Başka bir marka var mıydı? Sen neden bu motoru seçtin?
İlk başta fiyatı Kawasaki'nin bu segmentte 4 ZX6R'ı fiyat olarak çok yüksek.
ZX6R'ı var sanırım. Hı hı.
Bu fiyatın aynısında Kawasaki'de 4 RR var.
Hı hı.
RR olmasından kaynaklı biraz yaklaşık aynı ama 400 cc 4 silindir.
Fiyat. Hı hı.
400 cc'de o beygirler ve şeyler pek hoşuma da gitmedi.
Hı hı.
600 cc'lik motorda en uygun motor aslında hani bu kalitede, Japon kalitesinde Honda 650R diyebiliriz.
650R'dı. Sen de bu sebepten dolayı bunu seçtin.
Evet.
Peki bana çok kısa 1.80 boyun var dedin.
Hı hı.
Otururken böyle rahat hakimiyetin var.
Tabii tabii.
Yani çok da hani yüksek bir motor değil zaten, yapısı itibariyle değil. Sen motoru böyle şehir içi kullanımda daha ağırlıklı kullanıyorsun şu an anladığım kadarıyla.
Evet, şehir içinde.
Uzun yol kullanmadın diye düşünüyorum.
Uzun yolda da kullandım.
Aa, nereye gittin geldin mesela?
Yani bir Tekirdağ tarafına gittim geldim.
Tekirdağ'a gidip geldin. Nasıldı peki uzun yolda?
Gayet düzgün. Hatta bu üstünde gelen orijinal lastikler Dunlop'un biraz daha sert bir lastik.
Aha.
Isındıkça daha çok yol tutuyor. Özellikle evden ilk çıktığınızda soğukken o dediğiniz selectivity torque işimize yarıyor yani.
Aha.
Kayıyor sürekli.
Oo, süper.
Ama on ısındıktan sonra hiçbir problem kalmıyor.
Bir problem yaşamadın. Çok rahatsız ediyor mu? Ya yapısı itibariyle selesi çok şey olmayabilir ama yumuşak geldi bana biraz.
Yok, bu alabileceğiniz en konforlu racing diyebilirim.
Bu tipte <laughs> aynen.
Aynen.
Süper. Biraz E-Clutch sisteminden bahseder misin? Nasıl çalışıyor motorun E-Clutch sistemi?
Şimdi E-Clutch'ta da ben yaklaşık 1000-1200 kilometrede, yani 1000 kilometrenin üzerindeyiz.
Hı hı.
E-Clutch yapılabilecek bence motora en iyi iyilik diyebilirim. Çünkü sürekli şehir içinde kullanırken debriyaja bas, geri bırak, debriyaja bas, geri bırak. Elle ve sürekli aynı performans tutturamadığınız için debriyaja verdiğiniz yoğunluk da sürekli değişiyor ve aşınma çok daha hızlı oluyor debriyajda.
Hı? Evet, sizi yoruyor yani kullanıcı olarak.
Honda'nın da aslında iddiası şurada, sizin kullandığınız debriyajla bu E-Clutch'ın kullandığı debriyajın ömrünün iki katı yükselttiğini söylüyorlar. Yani şu anda bunu deneyimleyebilecek kilometreye daha sahip değiller ama zamanla da anlaşılacak.
Hı. Evet. Zamanla anlaşılacak.
Ama hem scooter gibi istediğin zaman o menüden bu sistemi tamamen iptal edip normal bir yarış motoruna da dönebiliyor.
Hı.
Yani debriyajı istediğiniz zaman bastığınız zaman devreden çıkıyor, istediğiniz zaman devreye giriyor. Bence gayet güzel çalışıyor.
Güzel çalışıyor o zaman.
Japonlar o konuda zaten iyiler.
Gayet güzel çalışıyor. Süper. Hiç frenleri test etme imkanı oldu mu? Ani bir frenleme yaptın mı hiç?
Oldu. Yani tabii ki İstanbul'da ister istemez bazen <laughs> önümüze geliyor bazen ama yani frenleri sağlam diyebilirim.
Her şey ani bir şekilde gerekiyor. Nasıl?
Yani arkayı değil de ön taraf zaten genel anlamda bayağı iyi.
İyi tutuyor mu yani ABS'ler?
Tuttuğunda zaten çift disk var ön tarafta.
Hı hı.
Gayet sağlam duruyor diyebilirim.
Süper. Peki şeyi soracağım. E-Clutch sisteminden tekrar bir soru geldi aklıma da. Bir scooter kullanıyormuş kadar rahatlık hissi veriyor mu?
Evet. Veriyor.
Veriyor mu yani? Süper.
Ya hatta şöyle, scooter'da şu ses olayı var ya, gaza bastıkça, hızlandıkça motorun vites isteyip de atamadığınız bir an geliyor ya.
Hı hı. Hı
O bunda 6'ya atıyorsunuz ve o ses kesiliyor. Debriyaj da yok. İstediğiniz zaman aşağı, istediğiniz zaman yukarı yapıyorsunuz. Bu arada bunu söylemeyi unuttum.
hı.
Bu motorda şey yok. Shifter yok. Shifter yerine zaten otomatik bir debriyajınız var.
Aa, evet yani. Onun için gerek kalmamış olur.
Yani milisaniyede tepki verdiği için hem yukarı hem aşağı shifter var gibi hem de debriyaj otomatiği var gibi bir şey aslında.
Süper. Göstergeye geleyim çok kısa. TFT ekranı sence tamamen yeterli mi? Tüm almak istediğin bilgileri alıyor musun ekranda?
Yani bilgiler alınan aslında herkes şey yapıyor bu konuda, navigasyon ekranı tam olsa falan filan diyorlar ama benim için motordan gözünüzü ayırdığınız anda her an önünüze bir şey çıktığında müdahale etmeniz çok zorlaşıyor.
Eksik dediğin bir şey var mı yani? Hı hı. Evet.
Yani kilometreye bile bakarken aslında metrelerce yol alıyoruz.
Ve hele bu tarzda bir motosiklete.
Aslında bu tarzda özellikle. O yüzden onların düşüncelerine göre ufak bir navigasyon ekranında o simgeler şeklinde size tarif edecek şekilde gözünüzü böyle yormayacak şekilde bir ekran gayet de yeterince bence.
Hı hı. Hı.
Daha büyüğü de çok da büyük olurdu.
Evet.
Eski modellerinde normal bir şey vardı.
Klasik bir gösterge vardı.
Navigasyon.
Şimdi tamamen TFT bir ekran geldi.
TFT. Bunu da bir hatırlatma yapalım. Seninle konuşmuştuk. Hararet göstergesi yok.
Evet, yok.
Hararet göstergesi de aslında motorun ne kadar güvendiklerini, hararet yapmayacağına ne kadar inandıklarını gösteriyor bence.
Evet. Evet. Ya
Sen de sanırım aynı düşünüyorsun.
motorda şey yapmışlar. Daha önceden kullandıkları bir blok aslında.
Hı hı.
Bayağı bir kilometreyle test edilmiş. Artık motora güvendiklerinden kaynaklı hararet göstergesini de koymaya gerek yok. Hararetle ilgili problem yaşamayacaksınız anlamında bir imge aslında.
Aa, helal olsun. Bu da yani çok bir özgüven.
Hiç göremiyor muyuz derseniz görüyoruz. Menünün içinden işte sistem ayarlarına falan bayağı bir derinlere girerek su sıcaklığını görüyoruz ama hani ona da gerek yok diyor.
Gerek yok. Anladım. Zaten ben de çok bu motorlarla ilgili bir hararet ya da herhangi bir sıkıntı hiç duymadım.
Aslında ikinci alma sebebimden biri de oydu. Şehir içinde 4 silindirli motorların hararet yapma olasılığı yüksek.
Hı hı.
Özellikle trafikte, İstanbul trafiğinde. Bununla ilgili birçok şeylerde, diğer markalarda duyuyoruz.
Hı hı.
Bir de ikincisi servis olayı var. Kawasaki olsun, Ducati olsun, Yamaha olsun.
Evet ya maalesef.
Bunların hiçbirinde servis olayı Honda kadar değil. Honda'ya gittiğiniz zaman hiç değilse arkanıza yaslanıp diyorsunuz ki yani hiç değilse Honda Türkiye'nin elinde. Ama öbüründe söylemek istemiyorum markalar ama hani İtalyan en iyi markalardan birini biliyorsunuzdur.
Evet. Hı. Evet.
Onda bile sıkıntı yaşanan,
Sıkıntı yaşıyor. Biraz distribütör kaynaklı da yaşanabiliyor bu tarz sıkıntı.
işte distribütör olmayıp da Honda Türkiye olması da aslında bir ekstra bir avantaj.
Ekstra bir avantaj sağlıyor. Yakıt ortalaman nedir?
5.
<laughs> 5.
<laughs>
Süper bir rakam değil mi böyle bir motor için 5?
Aslında benim scooter'la aynı yakıyor, hatta bazen az yakıyor diyebilirim.
Vallahi.
6'ya attığınızda normal kullanımda scooter'dan daha az yakıyor. Ama tabii bu motorda da sürekli 6'da gideyim böyle 100-120 gideyim diyemiyorsunuz.
Evet.
Arada bir basmak istiyorsunuz, basıyorsunuz.
Bas. Süper. Top speed'i denedin mi hiç?
Bir rodajı geçtikten sonra denedim.
Rodajda yeni bitirdim. Aha.
Yani şöyle bir 235 falan yaptım ama daha gidecekti ben.
Dedin ki yeter.
Şeyde yani bizim 3. çevre yolun bir tünel bağlantısı var şeyde Hatım şeyde bu AMM şeyi var.
Hı hı.
5 Levent'in oradan içeri giren bir yol var.
Hı.
O tünelde böyle sesli de bir ortam güzeldi. Bir deneyim dedim ama hafif rampa yukarı olmasına rağmen 235 falan rahat rahat gördü yani.
Gördü. Rahat rahat görmüştür.
Sorun yok.
Şeyi söyleyeceğim. Bir de sen bunu biraz önce bir yazılım attırdın. Daha test etmek nasip olmadı. Ama muhtemelen onunla daha da farklı hale gelecektir.
Evet. Yazılım ve egzoz gelecek.
Egzoz ne olarak gelecek?
Bir akrep olarak gelecek.
Akrapovic'in egzozu mu gelecek?
Evet.
Süper.
Onun için hazırlık yaptık. Önden yazılım yükledik. Sonra egzoz gelecek.
Süper.
Devamı da
O zaman merak ediyoruz. Merakla bekliyoruz son halini.
tabii ki, tabii ki. Onda olduğu zaman size de şey yaparım. Bir de aksesuar konusundan bayağı zengin Honda.
Süper. Hı hı.
Mesela benim bu çantayı alma sebebim cep telefonlarımı ya da cüzdanımı bazen buraya atıyorum. İşte çıkardığım zaman pratik olarak çıkarılıp takılabiliyor.
Evet ya bu önemli.
Hani kullanıcı deneyimi olarak bu aksesuar konusunda da elcik ısıtması, USB Olayları falan da gayet güzel.
Elcik ısıtması kendiliğinde yok değil mi? Sonrasında aksesuar olarak takıp alabiliyorsunuz.
Sonrasında aksesuar olarak alabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz ama olması ve orijinal olması çok da önemli.
Ya bunu seçenek sunuyor olması güzel. Yani en azından tamam vermiyor ama en azından diyor ki
Tabii tabii. İşte diğer markalarda parça bulamıyorken burada aksesuar bulabiliyorum. O derece fark var.
evet, çok doğru. Bu çanta da hakikaten güzel olmuş çünkü bu tarz motorlarda en büyük problem yer. Yani ya sırt çantası takmanız lazım ya da işte taşıyamıyorsun.
Evet. Ya mono kapağımız var.
Hı hı.
Ama mono kapak her zaman sök takla, bazen arkanızda da birisi almak istediğiniz zaman bu çantayı kaldırıp bir yere koyuyorsunuz.
Uğraşmamak için.
Normal selesinde. Arkası da gayet büyük bir sele bu arada. Küçük de değil.
Hı hı.
Yolcu için de sorunsuz bir alan veriyor.
Alan olmuş oluyor. Süper. İstanbul'da trafikte kullandığında hiç zorlanıyor musun motoru?
Hiç zorlanmıyorum. Yani o kadar diyeyim size.
Aralara girip çıkarken falan böyle.
Yani bir <coughs> küçük scooter gibi değil zaten ama benim kullandığım TE de bundan aşağıda daha heybetli ve yani şey olarak da bir sorun olmuyor.
Daha da heybetli bile olabilir bazı alanlarda yani.
Ve daha doğrusu benim yanlış anlaşılmasın ama herhalde TE ile ve bununla başladığım için bana kolay geldi.
Hı?
Belki küçük motordan geçen arkadaşlar için biraz zor olabilir.
Zor ama senin kullanımında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsun.
Yok, hiçbir sorun olmuyor. Aralardan gayet aynayı bile kapatmadan geçiyorum.
Aa, süpersin. Ya peki günlük kullanmıyorsun değil mi anladığım kadarıyla? İş gidip gelirken her gün kullanmıyorsun.
Yani ya hava güneşli olursa, hafif de çok soğuk da olmazsa biniyorum, bununla gidiyorum.
Scooter ağırlıklı oluyor. Hı?
Hiçbir problem de olmuyor.
Hı.
Yani yakıt olarak da işte bana kötü bir izlenim de vermedi.
Hı hı.
Bir kaza da atlatmadım Allah'a çok şükür.
Çok şükür. Yani
O yüzden bir sorun yaşamadım için de devam ediyorum. Ki Honda'ya da Japonlara da aslında diğer markalara göre o yüzden güveniyorum. Şimdi 200'de giden bir motorda canınıza emanet ettiğiniz bir marka var.
evet.
Hani şimdi Çin motorları da yapıyor evet ama yani işte bu kadar tarihe sahip bir motor değil. Hani belli bir sürate geçtikten sonra belli bir markaya geçmek gerekiyor.
Anladım. Şimdi Zontes'te kullandığın için söylüyorum. Tabii Zontes'te kötü motor yapmıyor. Ben Zontes'te seviyorum ama bir markanın bir geçmişi var diyorsun.
Biliyorum.
Bir tarihi var.
Yani şey olarak bu hız konusunda da bir tecrübesi var.
Bir bakım servisi var. Hı?
Zontes'i ben tanıdım. Evet, kaliteli motor. Hani şey olarak da bir sorun yaşamadım. Belki Çin'de daha böyle hızlı motorlar yapıyorlar olabilir ama global olarak, ki bunun biliyorsunuz bir Afrika Twin'i var, artık dünya biliyor.
Evet. Dünya biliyor.
Bu tür motorlarda belli bir süratlere çıktıktan sonra canınızı emanet edeceğiniz motorun, yani frene bastığımda fren var mıydı yok mu diye düşünmeyeceğiniz bir motor aslında.
Anladım. Aynalar yeterli mi? Herhangi bir görüş açısında bir sıkıntı yaratıyor mu?
Aynalar kolunuzu dirseğinizi gösteriyor.
Hmm.
Bir de stoperi yok. Sürekli açıp kapatırken bir kere ayar yapıp bırakamıyorsunuz. Yani bir stoperli bir aynası yok. Eksiği diyebilirim.
Hmm. Zaten ona geleceğim şimdi.
Yani bir eksiği o diyebilirim.
Şimdi benim baktığımda aslında konuşmadığımız bir şey kaldı mı? Senin eklemek istediğin bir şey var mı diyeyim. Sonra 3 tane sorum var, onu soracağım.
Tabii ki.
Yok herhalde o zaman. Her şeyi konuşmuş olduk.
Yani aslında bir şeyde zorlandım. Bu düşme takozları ekledim ben buna.
Hı hı.
Düşme takozlarını İngiltere'den aldık.
Hı hı.
O düşme takozları bu E-Clutch'ın biraz sisteminin çıkıntılı olmasından kaynaklı
Hı.
universal'lar olmuyor. Ve başka bir buna özel bir kit olması gerekiyordu. Bir o konuda zorlandım. Onun haricinde başka da bir zorlandığım bir durum olmadı.
Onda zorlanmadım. Süper. O zaman başlıyorum sorum sormaya.
Tabii.
Bu motorun en sevdiğim bir tane özelliği.
Debriyaj.
<laughs> Debriyaj, E-Clutch sistemi.
<laughs> Tabii kesinlikle sürekli kullanmadığım bir şey oldu.
Aynen.
<laughs>
En sevmediğin özelliğin olarak da o zaman dikiz aynaları mı diyelim.
Evet diyebiliriz.
İkinci olarak o. Peki bu sınıfta yine motor almak isteseydin tercih yine bu motor mu olurdu?
Yani şimdi bu motordan kalmadı.
Hı?
Tahminime göre de Nisan ayına kadar, yani şu anki Aralık'tayız.
Aralık'tayız.
2025 Aralık'tayız.
25.
Kim ne zaman izler bilmiyorum ama Ocak ayı.
Ocak ayı gibi görebiliriz videoyu ama evet Ocak ayı.
Şu anda Mayıs ayına kadar motor yok. Şimdi bunu geçen gün hatta yazılım atan arkadaşla da konuştuk, dedim satayım mı?
İbrahim Usta'ya da selamlarımız olsun burada.
Motoru satayım dedim.
<laughs>
Sonra da baktım motor yok ortada. <laughs> Alacağım motorlar da bundan sonraki 1000 cc'lere geçmem gerekecek. 1000 cc'lerde de şimdi biraz zorluk çekeceğiz. Hararet olsun, işte biraz daha kalıplı motorlar, işte Kawasaki'nin H2S SXS'ine baktım.
Evet. Hı.
İşte bunun 1000 RR'ına baktım falan. Ama o motorlar biraz daha şey içinde yoracağı için şimdilik o satış operasyonunu biraz geriye aldım.
Yine o zaman şuna mı gelelim? Yine bu sınıfta alacak olsan yine bu motoru mu alırdın? Peki.
Tabii ki.
Bu motor alırdım.
Kesinlikle. Yani 600 cc'de alabileceğiniz en uygun motor.
Zaten en uygun motor. Peki son o zaman şunu sorayım. Bu motoru almak isteyen arkadaşlara tavsiyen ya da önerim var mı?
Şimdi kimsenin ben şeyinde değilim.
Soru işareti.
Tecrübesini bilemediğim için tavsiye etmek de etmemek konusunda biraz...
Hı hı. Motor olarak yani adam tecrübeli.
Yok, motor olarak da biliyorum ama benim öz tavsiyem gençler, ben 40 yaşındayım da gençlere, yani 30 yaşından aşağı bu motora binmesinler.
Hı hı. Hı.
Çünkü 30 yaşında bu motor bir nevi silaha da dönüşebilir.
Evet, doğru.
30 yaşında biraz daha hızın ne olduğunu, kazanın ne olduğunu, işte ise ufak tefek bazı hayatın şeylerini gördükten sonra bu motora binerlerse çok keyifli olarak, biraz da kontrol olarak gezerler.
Hı hı.
Ama çok gençlere önermiyorum ki bana çok soru geliyor.
Hı.
Abi benim 250'lik motorum var, artık bunu alacağım falan. Yaş kaç? 19. Ya, yani yapma.
Yapma.
Şimdi yapma.
Yani aynen.
Hani benim şimdi diyeceksiniz ki sizin ilk motorunuz 650 ama ben 40 yaşındayım.
Yaşı gelecek.
Daha önce de arabada yarış deneyimlerim de var.
Hı hı.
İşte ise neyin ne yapacağını az çok bilinçli şekilde gidiyoruz tabii ki.
Evet. Yani eve dönmenin, sağlam bir şekilde dönmenin ne kadar önemli olduğunu bilincinde sürüyor olmak.
Tabii tabii. Çocuklarım da var bu arada tabii.
Evet, Allah bağışlasın. Yani onlar çok önemli. Onun için arkadaşlar hani tabii ki bir 650 cc motor bu.
Bu öneri sadece.
Az buzda değil ve hakikaten dediği gibi Süleyman'a silaha dönüşebilir. Onun için doğru kullanıyor olmak lazım.
Çünkü
O geçişi iyi yapmak lazım.
gazı açtığınızda 600'lük makine küçük gibi gelebilir binliklere göre. Şimdi hava atması kolay. 1000 RR'lar var, BMW'ler var, binlik makineler var. Evet yani Hayabusa'larda falan öyle olunca ama gazı açtığınızda hiç ben 600'lüyüm demiyor yani, gidiyor.
Gidiyor yani. Evet. Vallahi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Rica ederim, ne demek? Ne demek?
Teşekkür ediyorum.
Ben memnun oldum.
Bize anlattığın motoru. Arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar en azından referans olacak video.
Kesinlikle.
Dostlar ben de teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olasın. Katıl olarak yine abone olarak burada bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyoruz. Bir sorunuz varsa yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.